Herkese merhabalar. Bugün videoyu bu şekilde çekmek istedim. Sizlere kısa, küçük ve güncel bir alışveriş videosu koymak istedim. Ebebek ve Ümraniye'de yeni keşfettiğim Mutlu Kids isimli bir mağaza. Oradan yaptığım alışverişi size kısa kısa bahsetmek istiyorum. Şu anda Ebebek'te biliyorsunuz indirimler var, devam ediyor. Ben bunu aldım. <laughs> Şöyle başlıyorum hemen hızlı bir şekilde bunu aldım <laughs> diyerek. Bu 9 aylık. Şu şekilde civciv deseni var üstünde. Bunlar şu şekilde üretilmiş arkadaşlar. A'dan Z'ye kadar hepsine bir hayvan ya da bir simge verilmiş. Mesela A at, işte B balık gibi. Hepsi hayvan değil tabii, farklı var. Mesela N harfini çok saçma buldum. N not defteri. Ne bileyim, hiçbir <laughs> anne yani çocuğuna not defteri diye bir şey bence giydirmek istemez. Biraz saçma geldi o bana. Nar olabilirdi. Ya da çiçek ismi falan filan, neyse. Daha sonra bunu aldım ve bunlar çok güzel oluyor. Arkadaşlar yazın direkt giydir yatır, giydir çıkar çocuk için çok uygun, çok güzel. Çok hoş. Bunu internet üzerinden almıştım Ebebek'ten. Bu şekilde bu da boydan çıt çıtlı çok güzel oluyor. Komple açıyorum hemen tak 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 giydir, bitti. Bu böyle boydan giydirilecek, alttan çıt çıtlı. Bu daha iyi oluyor o yüzden. <laughs> Onu söyleyeyim. Daha sonra şöyle çıngıraklı çorap aldım. Ama tabii elde yıkadım çıkmasın diye, ama yine de deformeler var. Ha, şu tarafta göstereyim. Bunları muhtemelen dikeceğim. Bu şekilde buraya ayıralım. Şöyle tişörtleri falan yoktu fıstığın. Şu şekilde bir tişört aldım. Aslında şu an 6 aylık ama 9 aylık almayı tercih ediyorum. Çünkü ancak oluyor aslında. Siz de bilirsiniz yani ne kadar çocuğunuz küçük olsa da bu üstüne yazan 9 aymış, 10 aymış. Bunlar aslında şey yani biraz anneyi tatmin ediyor. Ama bak büyük giyiyor gibi herhalde algılanıyor. <laughs> Bunların fiyatları çok uygundu. 15 lira falandı. Bu aldığım tişörtler hep o civarda. 15, 14, 12 falan yani. Bu da Little Cherry yazılı. Çok hoşuma gidiyor bunlar. Ve kolları böyle hafif karpuz kol gibi geliyor. Bu da bu şekilde. Bir tane de bunların hepsini yıkadım, ütüledim. Katlamıştım ki sizin için video çekmeye karar verdim. Bu da bu şekilde. Travel en sevdiğimiz şey inşallah. <laughs> Şu süreç bittikten sonra bol bol gezmek istiyorum. Daha sonra arkadaşlar tabii ki içine giydirme, hatta direkt yazın böyle de giydir çıkar çocuk tarzında bu şekilde atletler aldım. Ben bu atletlere bayılıyorum. Kendinden desenli, çok güzel. Aynısının sıfır kollusunu aldım, askılısını aldım ve en <laughs> hoşuma giden renk lila. Çok güzel bence bu şekilde. Daha sonra bunlar da Bir yaş body'leri. Bunları şimdiden alayım dedim. Yani Allah korusun ne olur ne olmaz ilerisi. Çıkamayız evden vesaire diye ben şimdiden alayım dedim gitmişken ve çok uygundu. 10 lira 8 lira arası değişiyor bunların fiyatları. Uzun kollu bir yaş. Bu da uzun kollu bir yaş ve pembe renkte idi. Bunlar da bu şekilde. Daha sonra bunu da internet üzerinden almışım. O demin gösterdim. Şunla bunu internetten bir sipariş vermiştim. Bitbo oyuncağımız. Daha sonra oyuncaklar videosunu da çekmek istiyorum. Bu da hoşumuza gitti. Biliyorsunuz Bitbo normalde böyle daha büyük ürünleri var aslında ama bu minik portatif. Şu kadarcık bir şey görüyorsunuz. Bir elin boyutu kadar. Şu şekilde de göstereyim.
La la la. Haydi eğlenelim ve öğrenelim.
Bu şekilde çalışıyor arkadaşlar. Kulakları böyle keçe gibi bir şeyden üretilmiş. Hoşumuza gidiyor. Güzel, pratik, yanımıza alabileceğimiz bir oyuncak. Kafasını sallayınca değişiyor. Karnına dokununca da değişiyor. Böyle. Daha sonra bu oyuncağını. Ben bu oyuncakları çok seviyorum. Bizimkinin de dikkatini çekti. Şöyle kurmalı bildiğiniz hem başı oynuyor sağa sola hem de kuyruğu oynuyor şu şekilde ileri geri. Güzel, basit bir oyuncak. Bu da 9.90'dı. Bunu da ebebek'ten aldım. Bunun da fiyatı 40 lira civarıydı sanırım. Bu da Fisher Price'ın bir ürünü. Çok hoşuma gitti. Kirazlar. Çok tatlı bence. Evet, ebebek bu kadardı. Şimdi bunu da <laughs> annemler geçen gün Salı Pazarı'ndan, bilirsiniz meşhur Kadıköy Salı Pazarı'ndan bunları almışlar. Altlı üstü böyle bir takım. Yumuşaklığı şeyi çok güzel. Çok hoşuma gitti. Muhakkak Salı Pazarı'na da yolunuz düşerse bir bakın. Çok uygun ve çok güzel ürünler oluyor. Şimdi arkadaşlar o Mutlu Kids'ten aldıklarımı göstereceğim. Bu şort. Kumaşı o kadar güzel ki. Böyle ince keten. Çok hoşuma gitti. Bunlardan 3 tane aldım. Ve sıkı durun. Tanesine kadar. 5 lira. Sadece 5 lira arkadaşlar. Kesinlikle gidin alın. Çarşıya gelmeden bir ara yerde, ara caddede ismini bulabilirsem eklerim. Ama çok ucuz değil mi ya? 5 lira yani. Dokusu falan çok güzel. %100 pamuk. Küçücükler tabii ki. Yani bunu çok rahat 1 yaşındaki bir çocuk bile giyebilir yani.
Daha sonra ay şu çorapları aldım. <laughs> Ben böyle çorapları çok seviyorum. Bir figür, bir desen vesaire. Böyle bir şeyler arıyordum. Nihayet bulabildim. Bir tane bulunca da aldım. Bunun fiyatı 10 liraydı. Evet. Yine aynı yerden aldım. Mutlu Kids'ten. Bir de şöyle bir 1 yaş tişörtü vardı. Pardon, 1,5 yaş, 18 aylık. Çok hoşuma gitti. Kumaş o kadar yumuşak, o kadar güzel ki ve bu da sadece 5 lira arkadaşlar. Kesinlikle oraya bir önce uğrayın bakın. Böyle aldıklarımı üst üste koydum ettim. Daha sonra görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.